Herkese merhaba canlarım. Evime, aileme, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz canlarım benim? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız her zaman dediğim gibi iyi diyelim, iyi olalım. İyiyim demek adettendir arkadaşlar. Az önce teknik bir sıkıntı yaşadım. Sabahki yüklediğim vlogda. Geri silmek zorunda kaldım arkadaşlar. Sanırım biraz sıkıntı çıktı. Ben de insanlarla birebir iletişim halinde olmayı sevdiğim için yorumlara kapandığından dolayı vlogumu sildim, geri aldım yani. Hiç olmamış sayıyorum. Çünkü sabahleyin gerçekten çok negatif duygularla çektiğim bir vlogtu ve gerçekten negatif çektiğim için onun şeyi dönüşü bana biraz iyi olmadı. O yüzden dün akşamki yaşadığım sıkıntıyı biraz mizah katarak anlatmak istedim sizlerle. Biraz hem güleriz hem benim biraz böyle korkularım gider. Arkadaşlar gece yarısı evime kertenkele girmiş ve ben o <laughs> kadar korktum ki anlatamam size, sabaha kadar uyumadım arkadaşlar. İnanır mısınız, sabaha kadar gram uyku girmedi gözüme. Çünkü gerçekten çok korkuyorum hayvanlardan, böceklerden. Hani aşırı derecede fobim var arkadaşlar. Neyse, bunu biraz böyle atlattık, geçti. Uykusuzluğum dersem çocuklar uyuduğu zaman ben de onlarla birlikte kıvrılır yatarım. Biraz böyle <laughs> tavşan uykusu olabilir ama neyse. Arkadaşlar bir de internette sıkıntı yaşadığım için bir süre vlog atamayacağım arkadaşlar. Çünkü evimde Wi-Fi olmadığı için internet para vererek alıyorum. Ve bu benim biraz bütçemi zorluyor. Hani o biraz sıkıntı yapıyor bana. Neyse, onu da bir şekilde Allah'ın izniyle Rabbim yardım eder. Ama sık sık vlog atmak istemiyorum. Çocuğum geldi az önce. Onu kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Neyse, nerede kalmıştık? Bir süre vlog çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Sıkıntıya gireceğim maddi olarak. O yüzden biraz dedim böyle kendimi bir çekeyim geriye. Ha gene bir şekilde yorum yazan olursa mutlaka dönmeye çalışacağım. Ve Alman Kızı Dilek'in kanalında gene moderatörlük görevimi yapmaya devam edeceğim Allah'ın izniyle. Artı Salı günü Allah izin verirse eşimle Zonguldak'a gitmeyi düşünüyoruz. Ama bakalım izin durumu olacak mı? Çocuklarla çıkabileceğiz mi yola? Bir de öyle bir durum var arkadaşlar.
Neyse, ne diyordum arkadaşlar? İzin durumu gibi bir sıkıntı çıkmazsa eğer ben de eşimle beraber, çocuklarla beraber gitmeyi düşünüyorum. Çünkü çocuklar çok bunaldılar. En azından köyde rahat ederler. En azından bahçe var köyde. Bahçeye çıkma şansları olur. Gene de emin konuşmamakla birlikte böyle bir düşüncemiz var. Bakalım inşallah sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Gerçekten hastalık var ortalıklarda biliyorum arkadaşlar ama kayınvalidem rahatsızdı. İçimiz rahat etmiyor. Onu görmemiz gerekiyor. Neyse artık bunlar seyahat yasağı kalktı dediler ama bakacağız artık bir şekilde. Gene emin konuşmak istemiyorum ama gönlüm gitmekten yana. Çünkü arkadaşlar biz de özledik. Köyümüzü özledik. Eşimin köyü, benim de köyüm oldu artık. O yüzden Allah izin verirse, Rabbim nasip etmişse şuraya bir şekilde yolunu bulur. Fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Umarım sıkmıyorumdur sizi. Sürekli konuşma yapıyorum. Sürekli biraz böyle car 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 ediyorum ama arkadaşlar öyle çok yetenekli bir insan değilim. Ben sadece konuşmayı, dinlemeyi, fikir alışverişi yapmayı seviyorum canlarım benim. Öyle sizleri de çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki hayatıma girdiniz arkadaşlar. Biraz böyle geceki korkumu atlattım. Uykusuzluğu da biraz atlattım. Birazdan bir kahve yapar içerim kendime. Neyse tatlımlar, ben sizi fazla tutmayayım. Allah'a emanet olun. Cesur olun. Güzel kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olursanız, beni ilk defa gören arkadaşlar, beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgili İlknur, Ece, Öykü. Buradan sana öpücüklerimi gönderiyorum. O tatlı ikiz kızlarına da öpüyorum tatlım benim. Kendine çok iyi bak. Bebişlere de güzel bak. Yani kızlarına da <laughs> güzel bak. Hala gözümüzde bebiş. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.